Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son bir madenlerde kalmıştık hatırladığınız gibi. Şimdi o madenden devam edeceğiz ama biz şöyle ufaktan bir video dışında etrafı baktık. Açıkçası madenin sonu yok. Bayağı sonsuz bir maden yani. Daha belki vardır ama yukarılara çıkıyor, aşağılara iniyor, bir şeyler falan filan. Aydınlatabildiğimiz kadar yeri aydınlattık. Yine Ege ile beraberiz tabii ki. Elmas ve özellikle elmas ve demir avındayız biliyorsunuz. Şöyle şimdi demirleri falan filan gördüğümüz yerdeki bütün madenleri toplaya toplaya gideceğiz. En sonunda da artık bir eve çıkarız bugün. Bakalım elimizde ne var ne yok. Bu arada Ege bir kere öldü ama elmas falan filan vardı ya üzerinde. Onları kaybetti mi kaybetmedi mi? Galiba lava düştü birazı, birazı suya düştü falan. Ne alemde şimdi ona da bir bakacağız. Şöyle bu arada dediğim gibi şu gördüğümüz yerdeki aydınlattım çünkü her tarafı ben bir. Aydınlattıktan sonra etrafta gördüğümüz madenleri falan bir ala ala gidelim bakalım. Evet Ege, ne yaptın? Şeyi kaybolmuş mu malzemelerin, baktın mı?
Tam öldüğüm yeri bilmiyorum ama galiba burasıydı. Aynen burasıymış.
Var mı hiçbir şey?
Yok.
Vallahi mi ya? Kaç elmas vardı üstünde?
4.
Neyse yapacak bir şey yok. 4 elmas çok.
Bir kazmalık. Bir kazmalık.
4 elmas kıymetli ama yapacak bir şey yok. Neyse. Ben şimdi bu aydınlattığım yerlerden bakalım. Oğlum bitmiyor lan. Aydınlata aydınlata bitmiyor. Allah'tan var ya çok iyi sayıda. Aha. Şerefsiz. Oradan bana ok atacak bak.
Abi sana bir şey diyebilir miyim?
Heh.
Ben pis kayboldum ya.
Nasıl kayboldun ya?
Bekle geri döneyim ben.
Ha gördün beni bak. Gördün beni. Ben senin ismini gördüm. Geri gel. Az geri gel.
Dur bekle. Geleyim.
Aha okum bitti. Dur lan dur anasını satayım. Okumuz bitti burada. Savaşamıyoruz. Ok atma. Tamam tamam ben şey yaptım ya. Ege.
Hı.
Demin geçtiğin yeri gördüm. Geri gelsene.
Tamam oraya gidiyorum. Hah gördüm. Oraya geliyorum.
Heh aynen. Benim okum bitti bu arada ya.
Yalnız sen oraya nasıl böyle?
Tamam aşağı doğru iniyorum. Yukarı doğru gelme sen. Aşağı doğru iniyorum. Birazdan buluşuruz yani kaybolmadın. Önemli olan o, onu söylüyorum. Ben şimdi gidebildiğim yere kadar gittim. Aydınlattım. Giderken almadığım madenleri, demiri falan da şimdi ala ala geliyorum. Bu arada çok fazla artık üzerimizde şey var. Şu fazlaları bir atalım ya. Şuradan da bunu nasıl kapatacağız? Şuraya bir tık atarsak sanki kapanacak.
Allah Allah sen nereden?
Oo, oğlum var ya az daha ölüyordum biliyor musun? Hayır ne oldu? Lavı kapatırken gel şurayı açayım ben sana, gel kazma var. Sen kazma falan almadan mı geldin? Tamam bak açtım burayı gel. Şey ya demin lavı kapatayım diye toprak koydum oraya. Etraf ulan Dur.
Pardon.
Ben sana vurdum da ya, ama önüme geçtiğin için vurdum.
Biliyorum.
Etrafındaki şeyler gitmiş. Çakılmış hepsi. Komple bu bir tuzağa.
Abi ben de öyle öldüm. Bak ben de aynen öyle öldüm bu arada.
Bu bir tuzağa. Bak buralar çok tehlikeli. Dikkatli olalım. Tek bir blok koydum ben. Etrafındaki bütün hepsi dağıldı ama nasıl oldu anlamadım yani. Ha. Patatesler de gitti. Her şey gitti tabii Ege ile beraber.
Aa yemek aldım ben.
Güvendiğimiz dağlar vardı. Bayağı bir yemek vardı şimdi ama neyse yapacak bir şey yok. Evet şimdi aydınlattığımız yerlere doğru geri geldik.
Yo hala var. Abi bir tek tavuk var.
Aa. Oğlum burayı ben aça aça bitiremedim ya. Bak hala karanlık yerler var. Buradaki madenleri de alalım hemen hızlıca.
Ben buraya aç. Ben bir yerden gidiyorum.
Dikkatli olalım. Bir daha şey yapmayalım da bak. Demin ben de biraz da bir de şöyle bir şey var. Kazdığımız bloğun bir 2-3 blok daha gerisinden hareket etmemiz lazım ki. İşte olabilecek o şekilde. Mesela demin ben dibinde olsaydım kesin ölmüştüm. Çok fazla düştü çünkü.
İşte ben dibindeydim öldüm.
Göreceksin videoda. Aynen işte sıkıntı o.
Abi burası kapalı, açma burayı. Meşale harcar.
Ha gel. Tamamdır. Şu taraftan devam edelim. Burası karanlık. Oğlum bu hakikaten Ege bitmiyor lan. Bitmiyor yani. Bak bir şekilde devam ediyoruz. Ama tabii şöyle bir şey var. Y12'ye artık baya baya kaza kaza etrafta ne varmış ne varmış diye diye. Y12'ye bayağı bir uzaklaştık. O yüzden artık elmas melmas çıkmamaya başladı. O yüzden çok daha buraları artık acaba derinleştirmesek mi yani? Şöyle hızlandıralım bu turu biz. Aa bu ne lan?
Kuma geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor?
Tamam yükseldik şimdi biz. 12'den yükseldik. Bir de biz bayağı bir ilerlere falan gittik geldik. O yüzden kendi evimizin falan uzağına geldik aslında bayağı. Kumlu alanlara, bölgelere geldik demek ki.
Ben yine gidiyordum bu arada.
Ege dikkat et oğlum ya. Dibinden yapma lan şu işi artık, tamam mı?
Hayır.
İşte anladın, öğrendin.
Yok yok hayır öyle yapmadım, öyle yapmadım. Bildiğin gittiğim yoldan geri dönüyordum. Boşluk varmış görmedim ona gittim.
Tamam dikkat. Oo buradan aşağı düşersem ölürüm yani muhtemelen. Şurayı nasıl yapacağız? Şöyle.
Gel deneyelim abi. <laughs>
Neyi ölür müyüm diye mi?
Evet.
Yok onu denemeye gerek yok da. Şimdi gelsene benimle gel. Tamam bu zamana kadar kazdığımız yerlerde çok bir şey kaldı mı? Şöyle bir hızlıca sağa sola bakalım.
Yani tamam.
Etrafta demir memir varsa şu yakındakileri alalım. Buradan aşağı inelim. Çünkü 12'ye doğru indiriyor bizi.
Ay abi şuraya dikkat et diyordum.
İşte o benim deminki gördüğüm yer de öyle. Gel benimle. Bloğumuz falan var. En fazla bir şey olmaz. Geri çıkarız yani. O ne lan? Oo Ege.
Geldim.
Yani şu an benim durduğum yer için söylüyorum. Senin oralar nasıl bilmiyorum da şey üst taraf full kum. Yani kum değil de çakıl. Çok dikkat et.
Aa evet.
Aa büyücü var, büyücü var, büyücü var.
Savaşırız. Sütümüz var mı?
Okum yok.
Gel deneyelim abi.
Sütümüz yok, okumuz yok. Bak ölme. Dikkatli ol. Açlığını bir tamamla.
Nerede?
Bilmiyorum, kahkaha sesi geldi.
Sal, sal o zaman.
Çünkü görmüyorum da bir anda görmediğimiz yerden pat diye atarsa o şey yapamayız şimdi onunla. Abi burası bayağı yani.
Sağdan
Aa, Enderman var.
Selim mi?
Ha?
Kesiyor muyuz?
Kesebiliriz.
Selim nerede?
Burada bir yerdeydi. O ses ne lan? Ender gitti herhalde bir yere ya. Bazen kayboluyor ya.
Yine o oldu.
Ha?
Yine o oldu galiba. Buranın sonu yok abi. Ay sonu var. Var.
Burası bizim şeye mi gidiyor? Ha, sen mi koydun bunları? Tamam.
Evet.
Biz ilk geldiğimiz yerlere mi gidiyor dedim de. Şimdi Ege. Şu duvarın içinde bir şeyler var bu arada. Boğulmuşlar var. Burada muhtemelen su var. Hiç açmayalım. Artık şöyle bir şey yapalım. Çünkü bunun sonu yok dediğin gibi. Bütün dünyayı gezecek halimiz yok. Etrafta gördüğümüz şeylerin hepsini almamıştık ya. Madenlerin.
Allah ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor gene ya?
Tamam bir şey yok yok. Ben karanlıktaydım. Bir şey kesiyordum. Bir anda düşünce korktum.
Tamam Ege. Bak bütün dünyayı gezecek halimiz yok abicim. Artık etrafta gördüğümüz değerli madenleri al ala gidelim. Geri dönüş yolunu çünkü hiç bulamayacağız. Öyle bir hale almaya başladı bu iş.
O şeyli vagonlu madene geri gitmemiz lazım.
Tamam, oraya doğru gidelim işte. Oradan sonra da artık kendi yolumuza gidelim. Y12'den biraz daha devam edelim. Çünkü sen aldığın elmaslar da kayboldu. Şuradan devam edeceğiz herhalde. Evet, geldiğimiz yoldan şimdi ufak ufak geri dönelim. Etraftaki madenleri toplaya toplaya ölmeden. Aşağı aşağı yol gidiyor ama artık zaten o kadar fazla yer açtık ki.
Alsana.
Bak şunları da alalım. Ben alıyorum.
Alsana. Ben de yolu bir bulmayı. Aa burada da var.
Tamam, birbirimizi kaybetmeyelim burada. Çünkü çok fazla uzaklaştık artık kendi evimizden falan. Tabii sendeki o diğer demirler de gitti. Hiçbir şey alamadın değil mi o öldüğün noktaya? Aa, Ender burada. Gelsene, gel gel.
Ben orayı yanlış bile görmüş olabilirim. Çünkü öldüğüm yerin sadece nasıl bir yer olduğunu hatırlıyorum. Nerede öldüğümü hatırlamıyorum.
Gel.
Abi kafana demir yağdırdım.
Gördüm. Ama o çakal olabilirdi. Beni de öldürebilirdin. Dikkat et şu işlere.
Yok hayır demir o demir.
Yok yani devamında çakıl çıkabilirdi diye söylüyorum.
Ha bir blok üstünden de üst.
Nereye gitti bu ya?
Bence Ender'ı abi gidelim çünkü daha da çok uzaklaşmaya başladık Ender'ın.
Tamam hadi gidelim hadi. Hiçbir yere daha şey koyma. Meşale koyma. Meşalenin olduğu yerlerden çıkalım.
Tamam.
Burada gel gel uzaklaşma bak. Birbirimizi arkanı kollayarak git. Ben var mıyım yok muyum diye bak. Çünkü madenleri ala ala gidiyoruz ya. Burada bak mesela şey var. Demir var. Şunları uzaktan kazalım da abi. Buralar sakat yerler.
Bir de Ender Mender var geziyor buralarda. O yüzden şey yapmayalım. Çok uzaklaşmayalım. Aniden Ender gelir, okçu gelir, bir şey gelir, sıkışırız yani. Bak şurada aşağıda şey var. Tahta ahşap yerler var. Ve şey var. Gel gel benle gel. Meşale falan var. Burası bizim açtığımız yol olabilir. O maden olabilir burası. Ki galiba öyle. Evet bak meşale koymuşuz.
Evet. Gel şuradan.
Aa iyi lan, direkt Y31'e indik. Tamam güzel. Hoş. Gayet iyi. Rayları alalım.
Bak bu.
Rayları alalım.
Abi bak bizim yere geldik.
Sen vagonu aldın mı vagonu?
Vagon ben. Aa vagon yok. Tamam.
Vagon da gitti değil mi? Ha?
Ben nerede öldüm bilmiyorum da ona benzer bir yere gittim. Orada eşyalarım yoktu geldim.
Ama zaten şöyle bir şey var. Şu saatten sonra artık onu biz bulsak da bir anlamı yok.
Biliyorum biliyorum. Gitmiş.
Bizim mekana doğru gidelim artık yani.
Şuradan abi gel.
Hatırlıyor musun yolu?
Gel gel bak.
İyi hatırlıyorsan sen götür bizi. Nereden indin oğlum aşağı?
Ya aşağı in, bir şey olmuyor ya.
Evet bizim ilk çıktığımız yere yoğun bir meşale koymuştuk hatırlıyorsun.
Şurası abi.
Aha burada şey var galiba.
Neredesin?
Büyücü var burada.
Tamam koş o zaman.
Yok yok yukarıda kaldı. Yani bir kahkahaya benzer bir ses duydum da o yüzden. Tamam iyi tamam. O geçen bölümün ilk daha şeyde Y12'ye geldik. Tamam burası bizim ev abicim. Şimdi şöyle yapacağız. İstiyorsan beraber gidebiliriz. İstiyorsan sen eski yerine geri dönebilirsin.
Eski yerim benim bitti. Lav denizine çıkıyorum.
O zaman buradan gidebildiğimiz kadar hızlı bir şekilde gidelim. Etrafı kapatarak gidelim. Zombiyle mombiyle uğraşmayalım. Sen Y12'de buraları kapat o zaman. Var mı blok? Al şunları da. Tamam bu tarafı kapattık. Bir de şurada bir ara var. Orayı da kapatalım. Bayağı gittik ya. Bu Y12'den elmas çıkması lazım artık. Çıkmadı mı hala?
Altın çık. Elmas çık.
Tamam. Tekrardan bir tünel kıvamına getirdik. Ben de senin geldim yanından kazıyorum bir yandan. O yüzden yan tarafa sen geçme ki şey olmasın.
Elmas? Elmas.
Ahan da elmas. İyi bari o kadar kazmamıza değdi. En azından öldüğün zamanki şeyleri falan çıkartalım.
Bir tane. Bir tane çık.
Sadece iki tane mi?
Evet.
Ulan o kadar kas kas kas. İki tane bize yakışır mı ya? O kadar emek verdik şu madene elmas bulacağız diye nasıl satayım. Neyse hatırı sayılır bir demir çıkardık en azından. Demir setlerimizi falan çoğaltırız.
Ben ölmeseydim şu an 3 3
O da önemli. Yani o elmasları demek ki biz Ege ben şöyle şey istiyordum. Böyle bir set met çekelim istiyordum demir armor falan.
Ama bu gidişle öyle bir şey söz konusu olamayacak gibi gözüküyor. Elimizdekilerle birer tane, yani duruma göre bakarız kaç tane çıkmış olduğuna göre ama birer tane kazma, birer tane kılıç yaparız. Bende zaten şimdi bir kılıç var. Lav sesi geliyor. Çakıl taşı geldi. Lav sesi de geliyor. Bence artık bu kadar yeter ya bugünlük. Bu videoluk yani yine bayağı bir, çünkü madende de vakit harcadık. Şimdi bir de yukarı çıkacağız. Demirler memirler bakayım bir. O iki buçuk blok yani 64 64 artı 31 demir var benim üzerimde. Altın biraz var.
Hı.
Çok altına zaten yönelmedik. Onları falan pişireceğiz. Yolu şimdilik böyle bırakalım Ege. Tamam, daha devam etme. Oğlum kılıçla mı yapıyorsun lan onu?
Çakılları kılıçla yap.
Tamam. Şimdilik eve artık dönelim. Dönüş yoluna geçelim. Eve gittiğimizde görüşürüz. Yol uzun çünkü bayağı.
Kazandım. <laughs>
Oh be ulan evim evim güzel evim. Şu maden var ya yani
Köpeğe atacağım. Dur.
o kadar uzadı ki, o kadar uzadı ki şu iş, maden işi. Git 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 bitmiyor. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu arada biz kaç gündür uyanığız bilmiyorum. Bence yatalım bu akşam. Uyuyalım. Pantomla falan uğraşmayalım. Aslında pantomu kesince bize ne veriyor Ege ya?
Ne veriyor bilmiyorum ki. Elitra falan verebiliyor arada.
Elitra mı? Elitra ne ya? Kanat mı? Yo.
Ha kanat kanat evet.
Oğlum elitra kanadını bence pantom vermiyordur. Ben onu şeyde gördüm. Bu End diyarı var ya.
Orada var, hayır arada şey de veriyor.
Ha, o zaman pantom keselim, bir elitra düşürmeye çalışalım ama tabii pantom kesmek kolay bir şey değil.
Phantom Evet, çok düşük,
Kaç tane keseceğiz yani?
çok düşük bir ihtimal ama arada çıkabiliyor.
Ne haber lan? Şimdi ne yapacağız? Hemen şu kapıyı açalım. O çana vurunca çalıyordu ya benim bildiğim. Niye bizimki çalmıyor?
Evet çalıyor normalde de.
Düşürmedi. Şimdi aşağıda hemen şu... Aa, burada değildi lan artık bizim maden şeylerimiz. Ocaklarımız. Şuraya koymuştu Ege.
Evet şurada aynen.
Şurada... Aa, bir de dur bakayım. Ha, bunları almışız. Almış mıyız? Almışız, tamam. Şimdi şuraya şeyleri şöyle bir şıftırtalım. Koyalım. Bayağı bir oldu ya. Hatır sayılır bir demir çıkardık yani. Elmas da az da olsa elmas da çıkardık. Bir de bir 4-5 tane düşen var. Ege'nin kaybettikleri var. Onlara da artık yapacak bir şey yok. Sağlık olsun.
Hü.
Tamam, bunlar okey. Pişmeye bıraktık. Şu diğer üzerimizdeki boş absürt zamazingoları da kutulara bir yerleştirelim şöyle. Toprak var. Toprakları atacağız. Yiyecek kaldı. Meşale kaldı birazcık. Tamam, bunlar okey. Benim de maden anlamında üstümüzü boşalttık. Şu etrafta bizim bir ara keşfe çıkmamız lazım. Bir de o su altı okyanus madenleri ve tapınakları varmış. Oralara gitmemiz lazım.
Evet.
Yani gidelim diyorum ben daha doğrusu.
Olur, Guardian'ları kesebilir miyiz?
Keseriz ya bence. Bak şu elimdeki kılıç bayağı iyi benim. Ne veriyor? Bak artı 7 saldırı hasarı artı kırılmazlık bir şeyi var. Yani çok iyi değilse bile sana da bu şekilde bir kılıç yapalım elmastan.
Ama Guardian'lar bayağı vuruyor o yüzden.
Ya tamam da ne vuruyor? Şey mi, melee mi yoksa uzaktan mı vuruyor? Dodge'layabiliyor muyuz yani?
Uzaktan uzaktan. Yok dojlanma bir şey yok. Seni takip ediyor bildiğin ettikleri ateş ve bayağı vuruyor yani.
Abi de menzil şeyle güdümlü atıyor ya. Füze mi atıyor lan bunlar anasını satayım?
Ya, yok yok hayır. Lazer atıyor. Seni tetikleyerek lazer atıyor.
Şeyde mi bunlar? Okyanus neydi o? Okyanus tapınaklarında mı var?
Tapınaklarında. Evet. Yes.
Okyanus tapınağında gardiyanlar var. Lazer atıyor. Bizi takip ediyor attıkları lazer falan. Daha sonra daha böyle efsanevi ütopik şeyler oluyor mu oyunda?
Lazer. Bayağı vuruyor. Ama bir hitte falan ölüyor olabilirler.
Sonra Yunuslar geliyor.
O.
Bir anda Yunusların kanadı çıkıp seni alıp başka yerlere götürüyor falan. Ha Ege? Belki şeydeki gibidir bu. Hani Nether'da uyuyunca güzel rüyalar görüyormuşuz ya. Gel lan buraya vuracağım.
Hayır hayır. Bir şey diyeyim mi? <laughs> Hayır, gerçekten bakabilirsin bu arada YouTube'dan.
Kaçma.
<laughs> YouTube'dan bakabilirsin.
Neyse tamam, şaka bir yana. Şaka bir yana onlara bakmamız lazım. Koordinatlarını falan. Şöyle bir dünya keşfine çıkmamız gerekiyor açık alanlarda. Ben aslında bayağı bir gittim. Dur bakayım. Çok aşırı bayağı da değil de üzerimde harita var. Gittiğim yerleri açtım bak. Şurada gözükecek. Dur yapma. Şimdi bu çok küçük bir harita. Şu tarafa doğru... Oğlum dur lan. Şu tarafa doğru gittik. Gitmişiz daha doğrusu. Bir de şu tarafa doğru gitmişiz. Arkaya doğru. Ege bu şeylere gidelim abicim. Keşif olayına çıkmamız lazım. Şimdi o zaman biz bu aldığımız pişen şeylerle Ege demirlerle falan üzerimize şöyle güzel birer set çekelim.
Efendim.
Bende şu anda zaten var olması lazım. Şöyle bir sen görüyorsun ama şöyle bir aynen bakalım diyecektim. Arbelet marbelet ne gerekiyorsa yapalım. Bir sonraki bölümlerde çünkü biliyorsun Nether'a geri inmemiz gerekiyor yine.
Yes maalesef.
<laughs> Niye maalesef lan? Sıkıldın mı Nether'dan?
Lanetli yer orası.
Aynen lanetli yer. Ya dikkatlice gideceğiz. Aslında biz şu kale olayını çok arıyoruz. Yani aradık. Bayağı da gittik. Önceki bölümlerden izleyenler biliyor. Bayağı bayağı ilerledik. Hatta artık kaybolma şeyine falan döndük gittik. Ama kale yok arkadaşlar. Yani bu sefer ne yapacağız? Bir daha Nether'a ineceğiz. İndiğimizde...
Bence bu sefer terse gidelim. Bak sağa gitmiştik ya, dümdüz ilerleyelim bu sefer.
Hah. Aynen onu söyleyeceğim. Önceki sefer gittiğimiz yönün tam tersine gitmemiz lazım. Çünkü yok yani öbür tarafta baya baya gittik. Hatta denizi menizi açtık. Daha doğrusu lav denizini açtık. Üzerinden böyle köprü möprü yapıp geçtik gittik.
Lav denizini aç.
Onları açtık. Bayağı yollar gittik. Yok oralarda yok. Onun şimdi zıttına veya çatal gibi öbür tarafa yol ayırıp gitmemiz lazım falan bakacağız. Yani önümüzdeki bölümlerde yine bir Nether'a gideceğiz. Kale arayışımız devam edecek. Blaze avlayacağız orada. Blaze sopası ve kumu mu alevi mi ne çıkıyor. Onlarla da şey yapacağız.
Blaze sopası.
End portalı yapacağız biliyorsunuz.
End portalıyla da End ejderini öldürüp oyunu bitirecek.
Aynen. Ondan sonra zaten takılmalık yine keyfi girip bu dünyadaki diğer işlemleri yapabiliriz. Yani daha ütopik şeylere bakabiliriz. End diyarından zaten kanat manat çıkarsa onları da alacağız. Oradaki kalelere falan da gideceğiz ama daha önümüzde çok yol var. Hele ki önce bir Nether'daki kaleyi bulalım değil mi Ege?
Yes.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu bölümün de burada sonuna gelelim. Dediğimiz gibi ilerleyen bölümlerde yine işimiz bitmiyor. Nether ve End'de olaylara devam edeceğiz. Umarım seriyi ve videoyu beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha farklı bölümlerle ve farklı içeriklerle yine karşınızda olacağım. Ege ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Git lan buradan. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.